Tarih boyu başkent olmayan şehrimiz hangisi? Peki Türk insanı ortalama sence kaç yıl yaşıyor? Veya yüz yılın cerrahı seçilen doktorumuz kim? Hepsi ve daha fazlası eğlenceli Türkiye testinde. otuz farklı soru, her soru için yedi saniye süre ve testin sonunda doğru sayına göre ne kadar başarılı olduğunu öğrenme şansı. Hem bilgileniyoruz, hem eğleniyoruz. Hazırsan eğlence dolu testimiz başlıyor. İlk soruyla başladık. Türk kadın savaş pilotu kimdir? Sabiha Gökçen, Atatürk'ün manevi kızı ve dünyanın ilk kadın savaş pilotlarından biridir. Geçtik ikinci soruya. Hangisinin kara sınırı yoktur? Doğru yanıt Edirne. Evet, Tekirdağ ve Kocaeli'nin sınırı olduğunu görüyoruz. Üçüncü sorudayız. Hangisi Cumhurbaşkanı olmamıştır? Hem eğlenceli hem bilgilendirici. Doğru yanıt Bülent Ecevit. Kendisi başbakanlık yapmıştı. Dördüncü sorudayız. Zor bir soru. İncir, kayısı ve fındıkta dünya birincisiyiz. Hemen yeni soruya geçiyoruz. Resimdeki tarihi yer neresi diye sormuşuz. Beşinci soruda. Doğru yanıt Göbekli Tepe. Göbekli Tepe dünyanın bilinen en eski tapınak kompleksi olarak kabul edilir ve tarih öncesi döneme ışık tutmaktadır. Yeni soru gelsin. Türk erkeğinin boy ortalaması kaç santimetredir? Hem tahmin, hem bilgi, hem eğlenme. Kadınların boy ortalaması kaç olabilir ilerleyen sorularda? Türkiye Cumhuriyeti'nin resmi kuruluş tarihi nedir? Biraz kafa karıştırıcı bir soru. Doğru yanıt yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç. Sekizinci sorudayız. Denizli ili Türkiye'nin hangi yönünde bulunur? Şöyle bir Türkiye haritasını kafamızda canlandıralım. Doğru yanıt Güneybatı. Evet, dokuzuncu sorudayız. Doğru yanıt tabii ki Sertab Erener. Geçtik onuncu soruya. Türkiye'de ortalama yaşam süresi kaç yıldır?
yetmiş altı yıl yaşıyormuşuz ortalama. Kadınlar ortalama yetmiş dokuz yıl yaşıyorken erkeklerde bu durum yetmiş üç yılmış. Kadınlar daha fazla yaşıyor diyebiliriz. on birinci soru, güncel bir soru. Uzaya çıkan ilk Türk'ü soruyoruz. Bu yıl oldukça gündemi meşgul etmişti. on ikinci soru. Erkekleri sorduk, sıra kadınlarda. Türk kadınının ortalama boyu. Sence bir altmış birmiş. Ayrıca Türk kadınları ortalama altmış yedi kiloymuş. on üçüncü soruda Kaplumbağa Terbiyecisi eseriyle tanınan ressam kimdir diye sorduk. Doğru yanıt Osman Hamdi Bey olacaktı. Hemen sıradaki soruya geçiyoruz. Türkiye'nin üye olduğu örgütlerden biri değildir. Tabii ki Avrupa Birliği. Türkiye bin dokuz yüz elli dokuz yılından beri Avrupa Birliği'nin aday ülkelerinden biridir. O tarihten beri bekliyoruz. Hemen geçtik on beşinci soruya. Ülkemizin yüz ölçümü kaç bin kilometre karedir? Yine hem tahmin hem bilgi sorusu. Doğru yanıt Adana olacaktı ve yüz ölçümü bakımından en büyük ülkeleri görüyoruz. Türkiye otuz yedinci sırada dünyada. Geçtik on altıncı soruya. bin dokuz yüz doksan yılında ülkemizde yaşanan en soğuk geceyi sorduk. Eksi kırk altı dereceymiş Van ilinde. on yedinci sorudayız. Türkiye'de sinemalarda en çok izlenen film hangisidir? Doğru yanıt Recep İvedik beş, yedi milyon dört yüz otuz yedi bin kişi izlemiş Recep İvedik beş filmini. Liseye hazırlanan Ahmet sene sonunda hangi sınava girecektir? Cevabını yoruma yaz. Ayrıca videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutma. Futbolda Türkiye hangi yıl dünya üçüncüsü olmuştur? Doğru yanıt iki bin iki olacaktı. yirminci sorudayız. Türkiye'nin sınır komşularından biri değildir. Filistin mi, Azerbaycan mı, Suriye mi? Doğru yanıt Filistin. Türkiye'nin komşularını görüyorsunuz. Doğu ve batı komşuları. Durdurup detaylıca inceleyebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı da unutma durdurduğunda.
yirmi birinci soru. Nemrut Dağı hangi ilde? Doğru yanıt Adıyaman. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk hangi savaşa katılmamıştır diye sormuşuz. Doğru cevap birinci Balkan Savaşı olacaktı. Ve işte Atatürk'ün katıldığı savaşlar. Yine durdurup detaylıca inceleyebilirsin. Hem öğretmeye hem eğlenmeye devam ediyoruz. İlk yerli arabamızın adı nedir? Doğru cevap devrim olacaktı. İlk elektrikli deseydik TOGG olabilirdi. yirmi dördüncü soru. Hangi şehrimiz tarih boyu hiç başkent olmamıştır? Başlıktaki sorunun cevabı İzmir. İzmir'de milattan önce üç bin yılından beri yaşam belirtileri varmış. Türkiye'nin en uzun köprüsü hangisidir? Resimde de göreceğiniz üzere. Doğru yanıt Çanakkale Köprüsü. yirmi altıncı sorudayız. İstiklal Marşı'nın bestecisinin adı nedir? Yazarı Mehmet Akif Ersoy. Peki ya bestecisi? yirmi yedinci soru. Mikro cerrah alanında öncü kabul edilen Türk bilim insanını soruyoruz. Zor bir soru. Gazi Yaşargil olacaktı. Doğru yanıt. Beyin cerrahisinde mikroskop kullanımının hayata geçirilmesindeki katkılarıyla tanınırmış Gazi Yaşargil. Amerikan Nörolojik Cerrahlar Kongresi'nde yüz yılın beyin cerrahı seçilmiş kendisi. yirmi sekizinci sorudayız. Resimdeki tarihi yerin adı nedir diye sormuşuz yine. Tabii ki Ayasofya Camii. Gelsin yirmi dokuzuncu soru. Türkiye'de siyasi olarak kaç bölge bulunmaktadır? Aslında resimden de kopya çekebilirsiniz. Doğru yanıt yedi olacaktı. yedi bölgemiz mevcut. Ve işte son soruyla karşınızdayız. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş anlaşmasının adı olan Lozan hangi ülkenin bir şehridir? Zor bir soru ama doğru yanıt İsviçre olacaktı. Lozan şehri İsviçre'de yer almakta. Testimiz sona erdi. İşte doğru yanıtına göre puan tablosu. otuz doğruya yüz puan veriyoruz. Kaç doğrum var? Kaç puan aldın? Yoruma yaz. Daha fazla test için lütfen kanalımıza abone ol ve videoyu beğen. Bize destek ol. Başka bir eğlenceli testte yeniden görüşmek üzere.